Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah nasip ederse sizlere bugün çok güzel sebzeli bir köfte tarifi vereceğim. Fırında yapacağız inşallah bunu. Öncelikle köftemizin malzemelerini saymakla başlayacağım işe. Yarım kilo kadar kıymam var. Bir tane büyük baş soğan rendeledim. Köfte baharım var ve galeta unum var. Şimdi ben bunların hepsini karıştıracağım inşallah. Soğanlarımı attım içine. Köfte baharı isteğe göre değişebilir. Ben bir tatlı kaşığı kadar atıyorum. İçine pul biber, kimyon, toz biber artık arzuya göre atabilirsiniz. Ben sadece köfte baharı atmak istedim bunda. Bir yemek kaşığı kadar galeta unu atacağım içine. Hatta iki tane atayım çünkü anca yeter. İki tane attım. Şimdi ben bunu yoğuracağım inşallah. Arkadaşlar ben köftelerimi yoğurdum. Ondan sonra misket büyüklüğünden biraz daha büyük hale getirdim. Şu şekilde. Tabii siz daha büyük de yapabilirsiniz, daha küçük de yapabilirsiniz. O arzuya kalmış. Ben şimdi e, köftelerimi bir dolaba atacağım. Bir on beş dakika, yirmi dakika veya bir saat arası. Eğer sizlerin vakti varsa köftelerinizi daha fazla din-, dinlendirebilirsiniz. Ne kadar çok dinlendirirsiniz o kadar çeker kıymanız, o kadar lezzetli olur. Arkadaşlar şimdi de sebzelerimizi hazırlamakla başlayacağız işe inşallah. İki tane patatesim var, üç tane patlıcanım var. Kabak, kapya biber, sivri biber, sivri biber tatlı. Havucum var bir tane ve sarımsağım var. Allah nasip ederse ben bunların hepsini doğrayacağım ve bunları karıştıracağız inşallah. Arkadaşlar bütün malzemelerimi doğradım çok şükür. Şimdi bunun içine ben bir yemek kaşığı kadar salça atacağım. Salça atmamın sebebi ise arkadaşlar salçanın malzemeleri koruma özelliği var. Ondan sebep patlıcanlarımızın fırında kararmasını engeller. Artı baharatlarımı da atacağım. Kekik, kimyon, toz biber ve pul biber var burada. Onları da atayım inşallah.
Ortalama bir tatlı kaşığı kadar da tuzum var. Tuzumu da atacağım. Tuz tabi arzuya göre değişebilir. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi ben bunları güzelce bir karıştırmam lazım. Varsa elinizde, imkanınız varsa onun içine boşaltacağız inşallah. Ben borcamın içine atacağım. Allah'a çok şükür yemeğimiz bayağı bereketli olacak. Benim borcamın tamamını aldı. Artık ben dolaptan çıkardım köftelerimi de artık üzerlerine koyacağım. Köftelerimi de çiğden yapacağım. Bu şekilde daha rahat olur. Ve üzerine bir şey kapatmayacağım tabii ben bunu. Yani olduğu gibi atacağım. Tabii köftelerim biraz kızardıktan sonra, sebzelerim kızardıktan sonra üzerine tabii salçalı su atacağız. Sos atacağız. Ondan sonra Allah nasip ederse artık sonuca bakacağız. Arkadaşlar ben e, sebzeli köftemi fırından çıkardım. Şimdi ikinci aşamasına geçeceğiz. Bir yemek kaşığı kadar salçam, iki su bardağı kadar suyum var. Ben bunları karıştıracağım. Belli bir kıvama getireceğim. Ondan sonra sebzeli köftemizin üzerine dökeceğiz inşallah. Artık bu salçanın suyunun kıvamını kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Azlığa çokluğa göre. Yani koyu da yapabilirsiniz, açık da yapabilirsiniz. Artık sulu seviyorsanız ona göre ayarlarsınız onu. Orta bir kıvam kafidir. Biraz da çünkü fırında suyu çekeceği için ben iki bardak su attım içine. Salçanın içine tuz atmayacağım çünkü sebzelerimiz tuzluydu. Çok tuzlu olmasın. Sonra yemek yerken de tuz atabilirsiniz yani üzerine. Yani sosum şu şekilde oldu. Artık ben bunu sebzelerin üzerine dökeceğim. Ve ondan sonra tekrar fırına göndereceğim ben. Sosumun da sebzelerle tekrardan biraz kaynaması gerekiyor. Tabii salt köftelerimin üzerine de sos döküyorum. Allah nasip ederse birazdan fırına atacağım. Arkadaşlar Allah'a çok şükürler olsun, yemeğim fırından çıktı. Şöyle ben yakından suyunu da göstereyim size. Tabii dediğim gibi suyu azaltıp çoğaltmak sizin elinizde. Biraz banaklık olsun istedim ben. Fazla sulu olmasın, olmasını istemediğim için bu şekilde yaptım ben. Arkadaşlar atmış olduğum videolarımı beğenip abone olursanız kanalıma çok memnun olacağım. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Allah'a emanet olun inşallah. Selametle kalın.